Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide Sırbistan'la başladığımız Yugoslavya kurma yolunda ilerlediğimiz serimizin ikinci bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Geçtiğimiz bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki Osmanlı'yı tam böyle yıkılış sürecinde Ruslarla savaşa girmişken yakaladık. Hem onlardan bize gereken toprakları ele geçirdik, hem de sadece bununla yetinmedik. Anadolu'nun içlerine kadar girdik. Hatta Anadolu'yu da geçtik, İstanbul'a kadar girdik dostlar. Ve bugün aslına bakarsanız İstanbul gibi önemli bir kenti ben Sırbistan'ın başkenti ilan etmek isterim açıkçası. Belgrad'dansa, çünkü Belgrad gerçekten tehlikeli bir bölgede. Avusturya Macaristan'la aramızda çıkabilecek olası bir savaş Belgrad'ın, yani Sırbistan başkentinin direkt düşüşüne sebep olabilir. Fakat İstanbul toprağı kesinlikle ülkemiz açısından artık yeni fethettiğimiz toprakları itibariyle daha merkezi bir noktada, diğer devletler tarafından ulaşılması daha güç bir noktada. Yani Rusya'ya çok yakın değil, Avusturya'ya çok yakın değil, Yunanistan'a çok yakın değil. Bir tek Bulgaristan'a yakın ama Bulgaristan'ın da sınırlarına askerlerimizi yerleştiririz. Böylece e, Bulgaristan'dan da herhangi bir tehdit kalmaz dostlar. Bütün bu tehditlerin bertaraf edilmesi veyahut da karşımızdaki tehditlerin minimuma indirilmesi adına İstanbul'un başkent olarak atanması, Sırbistan'ın yeni başkenti olması kesinlikle yapılabilecek en mantıklı hareketlerden bir tanesi. O yüzden on yedi bin dukat karşılığında İstanbul'u Sırbistan Krallığı'nın yeni başkenti ilan ediyoruz dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tabii ki bizim prestijimizde de ciddi bir yükselişe sebep olacaktır. Zira İstanbul gibi dünyanın merkezi, dünyanın en önemli kentlerinden bir tanesi artık Sırbistan'ın başkenti, artık bizim başkentimiz. Dünyada tabii ki de büyük bir yankı uyandıracak, büyük bir ses getirecek bir haber bu. Şimdi tıpkı olması gerektiği gibi ordularımızın tamamını başkentimize doğru çekelim. Aynı zamanda başkent İstanbul'a bir adet ikmal kampı da inşa edelim. Bu arada tamamlamamız gereken asimilasyon işlemleri var ama paramız gerçekten yetersiz. Yani asimilasyon işlemlerini tamamlamak adına dahi yeteri kadar paramız olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Gördüğünüz üzere her bir asimilasyon yaklaşık yirmi yirmi beş bin dukat arası bir para alıyor ve bizim gelirimiz zaten ortalama yirmi bin dukat civarında. Yani gerçekten yetersiz kalıyor para. Dolayısıyla bizim açıkçası biraz paraya ihtiyacımız var. Şu anda gelirimiz yirmi beş bin bantlarına kadar çıktı. Bu iyi bir şey. Bu bölgedeki asimilasyonlar devam ettikçe, tamamlandıkça bu gelir daha da yükselecektir tabii ki. Hemen devam edelim asimilasyonları tamamlamaya. Gayet güzel. Şimdi bu asimilasyonları hızlıca bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Aksi takdirde düşman devletlerden gelebilecek bir saldırıya karşı gerçekten savunmasız kalıyoruz. Her ne kadar yüksek sayıda toprağımız ve yüksek derecede bir ekonomiye sahip olsak da bu toprakların asimilasyon işlemleri tamamlanmadan bize ordu, asker, tedarik sağlamayacaklar biliyorsunuz. Bu sebeple bir an önce bu asimilasyonlar tamamlanmalı.
<clears throat> Tamamında yüz yirmi turluk asimilasyonlar başlattım. Dolayısıyla her biri tek bir asimilasyon işlemiyle yüzde yüz e, eyalet istikrarı derecesine çıkacaktır muhtemelen. Gayet güzel. Sanırım sadece bir tane, iki tane toprak kaldı. Bu ikisini de halledelim. İstanbul ve civarındaki topraklar. Gayet güzel. Şurada yüzde doksan altılarda kalan bazı topraklar var. Bunları da hemen bir halledelim abi. Cacak toprağı, Belgrad toprağı. Belgrad nasıl yüzde doksan altı bilmiyorum. Belgrad benim başkentim lan. Sırbistan'ın başkenti. Nasıl olur da yani yüzde doksan altıda kalır bir anlam veremiyorum gerçekten. Her neyse. <clears throat> Devam edelim efendim. Ya bu arada yeni uyandığımdan mıdır nedir bilmiyorum. Sesim çok çatallı çıkıyor böyle, çok değişik çıkıyor. Yeni uyandığımda olabilir muhtemelen. Benim genelde yeni uyandığımda sesim böyle oluyor ki muhtemelen çoğunuzun böyle oluyordur diye tahmin ediyorum. Her neyse devam edelim bakalım. Şimdi artık Yugoslavya'yı kurmak için önümüzde kalan sadece iki adet engel var. Bir tanesi zaten küçük bir engel. Hızlıca halledebileceğimiz bir engel Karadağ Devleti. Diğeri ise asıl büyük engel, asıl büyük düşmanımız Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Dediğim gibi bu bölge Slavlara ait bir bölge, Slav ırkına ait bir bölge. Fakat şu anda Avusturyalıların elinde tutuluyor. Bizim buna izin vermememiz gerekiyor kesinlikle. O yüzden önümüzdeki yıllarda gerek ekonomik yatırımlarla gerekse de yapılacak fetihlerle kendimizi Sırbistan Krallığı'nı iyice güçlendirerek Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun karşısına çıkabilecek kadar güçlü bir devlet oluşturmamız lazım. Şimdi ilk olarak Karadağ'ın karşısına çıkmak istiyorum artık. Yaklaşık on beş binlik bir ordu Karadağ için bence fazlasıyla yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Umarım yanılmayız. Çünkü özellikle bu Umut Engine modunda bazen yanılabiliyoruz abicim, biliyorsunuz. Hemen şöyle Karadağ'a birazcık hakaret edelim. İlişkilerimizi eksi onun altına düşürelim. Gayet güzel. Şimdi kendilerine savaşımızı ilan edelim. Evet, üç tur beklememize gerek kalmadı. Kendileriyle direkt olarak savaşa başladık ve savaşı kazandık. Gayet güzel. Tahmin ettiğimiz gibi basit bir savaş oldu. Artık Karadağ toprakları da bizim kontrolümüze geçmiş bulunmakta dostlar. Gayet güzel. Bir dakika efendim. Tamamdır, gayet güzel. Şimdi ne kadar ordumuz var bizim? Hala yaklaşık olarak yirmi beş binlik bir ordumuz var. Gayet güzel. Bu arada az önce yanı başımızda Romanya ve Bulgaristan devletleri savaştılar. Romanya Bulgaristan'dan pek çok toprağı kendi eline geçirmeyi başardı. Bu arada biz diplomasiye pek önem vermememize rağmen her ne kadar e, Avrupa'nın batısındaki devletlerle ilişkilerimiz çok iyi olmasa da doğudaki, Avrasya'daki devletlerle ilişkilerimiz gerçekten iyi. Rusya ile iyi ilişkilere sahibiz, Romanya ile ilişkilere sahibiz, Osmanlı ile iyiyiz, fena değiliz. Yani diplomatik olarak da çok fena gittiğimizi söyleyemeyeceğim açıkçası. E, Fransa ile ilişkilerimizi geliştirelim. Bazı Batı Avrupa devletleriyle güzel ilişkiler kurmak bizim gibi bir Balkan devleti için önemli. Aynı şekilde Almanlarla da ilişkilerimizi geliştirelim. Tek bir sorun var. Almanların ve Avusturyalıların karşısına tek çıkmamız gerekecek. Yani şimdi Bu adamlar müttefik. Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu birbirleri arasında bir müttefiklik anlaşmaları var. Ama ilk bölümde de söylediğim gibi bizim şu anda beklediğimiz şey şu ki Fransa ve Rusya'nın oluşturduğu Entente Paktı'nın Alman ve Avusturya Macaristan'ın oluşturduğu Central Powers'a savaş ilan etmesini bekliyoruz. Yani Entente ile Central Powers arasında bir savaş çıktığında biz Entente'nin yanında Central Powers'ın karşısında olarak bu savaşa gireceğiz. Hatta bir şekilde Avusturya ile pardon Rusya ile ve Fransa ile ilişkilerimizi geliştirerek Entente Paktı'na dahil olabilirsek işte o zaman gerçekten bizim yaşadığımız gündür abi. Entente Paktı'na dahil olmak bize adeta bir dokunulmazlık sunacak gerçekten de. O sebeple Entente Paktı'na diplomatik ilişkilerimizi en had safhada kullanarak bir şekilde dahil olmamız gerekmekte. Bu arada sanırım İngilizler aynen öyle e, Osmanlı ile savaşa girmişlerdi. Savaşı kazandılar ama çok da bir <clears throat> Çok da bir toprak alamadılar. Yaklaşık altı tane eyaleti kaldı Osmanlı'nın geriye. Bu arada e, şu Romanya ve Bulgaristan devletlerini eğer en hızlı şekilde ben halletmezsem onları Rusya halledecek gibi görünüyor. O yüzden mümkün olduğunca hızlı bir şekilde e, Romanya'ya ve Bulgaristan'a savaşı ilan etmemiz lazım. Bu arada şu anda Entente, Rusya yani Amerika ile savaşa girmiş. A B D ile bir savaş halindeler. Rusya şu anda dünyada birinci sırada bulunuyor bir nokta üç milyonluk ekonomisiyle. Amerika ise altıncı sırada yedi yüz elli binlik ekonomisiyle. Yani tarihin bu dönemine baktığımızda, bu çağa baktığımızda şu anda Rusya'nın Amerika'ya karşı ciddi bir üstünlüğü söz konusu. Ve hatta öyle ki Fransa bile şu anda Amerika'ya karşı çok daha üstün. Çok daha değil ama üstün diyelim. Aynen öyle. En azından nüfus olarak e, Fransa'nın Amerika'ya karşı ciddi bir üstünlüğü var. Artık ordularımızı yavaştan bence Bulgar sınırlarına sevk etmenin zamanı geldi. Her bir sınıra yaklaşık üç biner ordularla ciddi sayıda bir orduyu Bulgaristan sınırlarına doğru sevk edeceğiz. Bulgaristan zaten hali hazırda henüz geçtiğimiz yıl, hatta geçtiğimiz aylarda Romanya ile bir savaşın içerisinden yeni çıktı ve neredeyse bütün toprakları işgal altına girdi geçtiğimiz dönemde. Dolayısıyla kendilerini bu savaşta fethetmek, ele geçirmek muhtemelen çok da zor olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Gayet güzel. Şöyle dört ordu daha basalım. otuz ordu daha basalım. Evet. Çok iyi abi. Gayet düzenli bir orduyla Bulgaristan'ın karşısına çıkıyoruz bakalım. Kendilerine tabii ki de bütün ülkeyi savaş ilan etmek adına bir hak iddiası oluşturuyorum. Bir dakika dostlar, tamamdır. Şu telefonu artık videolara başlamadan önce kesinlikle sessize almam lazım. Onu fark ettim. Evet, herhangi bir bekleyiş olmadı, herhangi bir hazırlık olmadı, hak iddia etme süreci olmadı. Direkt olarak Bulgar devletiyle savaşa girdik ve direkt olarak onların bütün topraklarını elimize geçireceğiz dostlar. Bakalım ilk saldırımız başarılı olacak mı? Önemli olan Sofya'yı düşürmek ki düşürdük. Gayet güzel. Evet, ilk saldırılarımızın tamam başarılı oldu. Aslında ben ilk turdan Bulgaristan'ın kapitüle olmasını bekliyordum ama ikinci turdan oldular. O da olur. Hemen Bulgaristan'da bütün topraklarını alalım ve Sofya Barış Antlaşması ile beraber Bulgaristan'da tarihin tozlu sayfalarına böylece gömmüş olduk dostlar. Hemen ordularımızı yine bir araya getirelim. Oğlum ordu bile kaybetmemişiz lan neredeyse.
Hatta yirmi beş bin civarı bir orduyla gittik bu savaşa diye hatırlıyorum. yirmi altı bin yedi yüz orduyla geri döndük abi. İlginç bir şekilde. Her neyse, bu arada paramız şu anda o kadar çok birikti ki ülkede enflasyon söz konusu. Uzun zamandır teknolojik yatırımlar gerçekleştirmiyoruz. Artık ekonomik politikalardan teknokratik ekonomiye geçelim ve teknolojik yatırımlarımızı başlatalım. Sırbistan Krallığı'nın Yugoslavya devletini formlamak istiyorsa eğer ellerinde gerçekten önemli derecede iyi teknolojiye sahip silahlara da ihtiyacı var. Zira düşmanımız diyebileceğimiz devletler teknolojik açıdan kendilerini çok geliştirdiler. Gördüğünüz üzere Almanya sıfır doksan altı, Rusya devleti sıfır seksen dokuz ve Avusturya Macaristan sıfır yetmiş dokuz teknoloji bandında, biz sıfır altmış dörtteyiz. Yani yıkılmış, ölmüş, bitmiş dediğimiz Osmanlı'yla neredeyse aynı seviyedeyiz abi. Dolayısıyla bizim çok acilen teknolojik yatırımlara ihtiyacımız var ki teknolojimiz gerçekten aşırı hızlı gelişiyor. Demek ki devlet gerçekten de teknolojik yatırımlara açmış. E, bu teknolojik yatırımları gerçekleştirmemiz çok iyi oldu devlet adına. Evet, şu anda Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu ciddi bir farkla geride bıraktık. Hatta Rus İmparatorluğu'nu da teknolojik olarak geride bırakmak üzereyiz derken, evet, Rusları da geride bıraktık. Gayet güzel. Alman İmparatorluğu'na şu anda çok yakınız teknolojik açıdan. doksan üç, doksan dört, doksan beş çok iyi. Almanlara yetişmek üzereyiz. Aramızda sadece sıfır nokta bir teknoloji farkı kaldı. Evet, sıfır nokta iki oldu. sıfır nokta bire düştü. At yarışı sunar gibi sunuyorum yine ve şu anda skorlar eşitlendi. Ve biz bir nokta sıfıra çıktık abicim. Gayet güzel. Şu anda Birleşik Krallığın bir basamak gerisinde ikinciyiz. Evet, şu anda Birleşik Krallığı da geride bıraktık. Gördünüz mü abi? Bak, resmen taş devrinde yaşıyorduk. Taş devrinde. Hala muhtemelen silah yerine taş falan atıyorduk düşmanlara. Ama tek bir teknolojik yatırımla, sadece bir adet teknolojik yatırımla şu anda dünya birincisi olduk abi. Dünya birincisi. Çok güzel. Toplamda elli altı adet teknoloji puanı geldi. Bunların yirmi tanesini e, araştırmaya vereceğim. Daha doğrusu araştırma yirmiye tamamlayacağım. Ordu bakımını otuza tamamlayacağım. Seri bir şekilde verelim puanları. E, geri kalanını da ekonomi büyümesi ve nüfus artışı arasında bölüştüreceğim. Zira bunlara gerçekten ihtiyacımız olacak. yüz on yedi adet savaş skorumuz var. Bunları artık verelim. Son zamanlarda yaptığımız savaşlardan ordumuzun edindiği tecrübe sayesinde yüz on yedi adet savaş skoruna kavuştuk. Bunları orduyu upgrade etmek için kullanacağız, yükseltmek için kullanacağız ve elimdeki bütün puanları saldırı bonusuna vereceğim tabii ki de. Böylece yüz on yedi adet puan vererek saldırı bonusuna yüzde yaklaşık olarak elli sekizlik bir katkıda bulunmuş olacağız. Gayet güzel. Harika ilerliyoruz abi. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Maşallahımız var. Umarım bu şekilde devam eder her şey. Şu anda asimilasyon oranımızı da yüzde yüze tamamladık. Belgrad hala yüzde yüz olmamış. Artık yüzde yüz olsun yeter değil mi? Bizim de dalga geçmesin yani sevgili Belgrad toprağı. Ya toprak benim başkentim ama bir türlü yüzde yüz yapamıyoruz. Saçmalığa bak.
Oo, Ruslar İngilizlerle savaşa girmiş. Evet, şu anda Entente Paktı İngiliz ve İngilizlerin bütün vasal devletleriyle savaş halinde. Büyük bir savaş bu bu arada gerçekten. Özellikle Afrika'ya baksanıza zaten abi. Afrika'da gerçekten inanılmaz bir savaş dönüyor şu anda İngilizler ve Fransızların kolonileri arasında. Ama İngilizler Afrika'daki koloni savaşında Fransızlara karşı, Entente Paktı'na karşı ciddi bir üstünlük kurmuş gibi görünüyor. Hemen biz şu ekonomi politikamızı değişelim. Sivil ekonomiyi alalım. Gayet güzel. Evet, her neyse, ben hala Central Powers'la Entente'nin savaşa girmesini bekliyorum. Bu arada ben bir şekilde Entente'ye girmeyi de deneyecektim, hatırlıyorsunuz. Hemen o yüzden hem Fransa ile hem Rusya ile yine ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. Gayet güzel. Ve artık Romanya'ya savaş ilan etmenin bence zamanı geldi. Entente Paktı ve özellikle Rusya şu anda Birleşik Krallık'la meşgulken biz bu sırada Romanya'yı aradan çıkaracağız abi. Ama biraz daha orduya ihtiyacımız olabilir doğrusunu söylemek gerekirse. O yüzden bir otomobilizasyon işlemi gerçekleştiriyorum. Ee, bir otomobilizasyon bence yeterli bu savaş için. Fazlasıyla yeterli. Elimizdeki ordu sayısını birazcık arttırmış olacağız. Gayet güzel. Orduları toplayalım bir araya. Şu anda İngilizler, daha doğrusu Entente ve İngilizler arasında bir savaş olduğu için oyundaki tur atlama hızları gerçekten çok yavaşladı normal olarak. Çünkü o kadar çok hamle yapılıyor, o kadar çok ordu gönderiliyor ki çeşitli bölgelere. Ee, şu anda gerçekten oyunun yavaşlamış olması normal. Evet, ordumuzu altmış bine tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet toplamda sınırımız bulunmakta. Her bir toprağa sekiz biner ordular göndererek Bükreş hükümetinin karşısına çıkacağız. Bükreş hükümeti karşısında altmış binlik Sırp Krallığı ordusunu bulduğunda ne yapacak? Eli ayağına nasıl dolanacak? Ben şimdiden gerçekten çok merak ediyorum. Gayet güzel. Ordular gerekli bölgelere yerleştirildi. Eğer savaş planında değilsek savaş planına geçelim, unutmayalım. Ee, değilmişiz bu arada. Evet, saldırı planına geçelim abicim seri bir şekilde. Geçtik değil mi galiba? Aynen öyle, güzel, evet. Artık saldırı planındayız. Her şeyimiz hazır. Ekonomik yatırımlara da para ayırmaya başlayalım. Ve Romanya'ya savaşımızı ilan edelim. Kendileriyle ilişkilerimiz bayağı iyiymiş bu arada ve dikkat etmek lazım. Kendilerinin Avusturya ile de ilişkileri çok iyi. Dolayısıyla Romanya'yı ele geçireceğim için Avusturya ve müttefiki Almanya tarafından bize karşı bir birlik olabilir abi, bilmiyorum. Emin değilim. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet, savaşımızı ilan ettik. Hemen ilk saldırılarımızı gerçekleştirelim. Elimizdeki orduyla Romanya'nın bize karşı zaten pek şansı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gayet güzel. Tahmin ettiğimiz gibi gerçekten de bize karşı şansları yokmuş abi. Bayağı rahat bir şekilde ilerliyoruz ve henüz ilk turdan Bükreş önlerine gelmeyi başardık. Gayet güzel. Harika. Böyle devam. Böyle devam. Evet, Bükreş'e de girdik ve istemeden de olsa şu toprağı da paketa düşürmüş olduk abi. Harika haber. Şimdi hemen orayı iyice bir kuşatalım. Ve bir saldırı gerçekleştirelim. Böylece beş binlik Rumen ordusunu kayıp vermeden pakete alarak ele geçirmiş olacağız. Ee, Burgas'tan bir asker alma işlemi yapalım. Böylece gelen çıkarmaları direkt olarak bertaraf edebiliriz bu şekilde. Evet, gayet güzel. Paketi aldığımız toprağı düşürdük. Güzel haber ama e, hala bitmedi. Buzau toprağında ciddi bir e, Romanya direnişi söz konusu şu anda hala.
Bükreş'i tekrar ele geçirdiler. Biz de onlardan tekrar geri aldık. Harika. Acaba şimdi nereye çıkarma atacaklar? Onu da çok merak ediyorum abi. Bu toprağı ve batısındaki toprağı ele geçirdiğimizde, yani Buzau'nun kuzeyindeki iki toprağı da aldığımızda Buzau toprağı da e, Paket'a düşmüş olacak. Bu sayede rahat bir şekilde Buzau'yu da ele geçirebileceğiz dostlar. Hemen Burgas'tan bir asker alma işlemi daha yapıyorum. Böylece ordumu Dobrik'e kaydırabileceğim. Evet. İyi ki kaydırmışım abicim. Çok güzel. Böylece Karadeniz'deki bütün Rumen ordusu varlığını tamamen bitirmiş olduk. Harika haber. Şimdi Buzau toprağı da artık Paket'a düşecek. Evet, Paket'a düşürmeye gerek kalmadan direkt olarak bütün Romanya topraklarını kapitüle etmeyi başardık dostlar. Böylece Balkanlarda artık Avusturya Macaristan'ın sahip olduğu topraklar hariç ve Yunan toprakları hariç pek tabii ki tam hakimiyet kurduğumuzu söyleyebiliriz dostlar. Bakalım Fransa ile İngiltere arasındaki savaş nasıl gidiyor? Fransa ciddi bir comeback atmış abi. Çünkü Ruslar da işin içine el atmışlar şu anda. Ruslar da Afrika'ya ordu getirmişler. Dolayısıyla artık Afrika'daki üstünlük Entente Paktı'nın elinde. Fransa ile ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. Rusya ile de aynı şekilde. Bir gün bu devletlerle Entente Paktı'na girebileceğime inanıyorum abi. Hem Fransa ile hem de Rusya ile ilişkilerimi gerekli doğrultuda, gerekli düzeyde geliştirdiğim takdirde bir gün Entente'ye gireceğim. Buna inanıyorum abi. Hemen asimilasyonlarımızı başlatalım. Gayet güzel. Bir toprak daha kaldı. Orada da başlatalım. Harika. Her şey şu anda bizim lehimize gayet güzel ilerliyor. Çok iyi abi. Çok iyi. Artık benim bu arada ilerleyebileceğim Yunanistan toprakları hariç daha fazla bir toprak kalmadı. Yani Yunanistan'ı da ele geçirip artık yavaş yavaş Central Powers'ın karşısına çıkmam gerekiyor doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, bu arada bizim ekonomik yatırımlar ne derecede etki ediyor bir bakalım. Ne kadar hızlı gelişiyor yani ekonomimiz. Gayet hızlı gelişiyor abi. Çok iyi. Bayağı hızlı gelişiyor hatta. Çok güzel. Bu şekilde devam eder umarım. Rusya galiba savaşı bitirdi. Yok, bitirmemiş abi. Orduları şu anda Karadeniz üzerinden geri dönüyor da topraklar. O yüzden bitti zannettim ama bitmemiş. Birleşik Krallık her ne kadar şu anda Afrika'da kaybediyor olsa da Hindistan toprakları ve Birleşik Krallık'ın ana toprakları olan Britanya adası halen sorunsuz şekilde yaşamaya devam ediyor. Aslında ben şey bekliyordum, hani Londra civarlarından belki bir ordu çıkarır İngilizler ve Fransa'ya çıkarma atarlar. Belki Normandiya civarlarından, bilemiyorum. Ama şu ana kadar sanırım öyle bir denemesi olmadı İngiltere devletinin. Her neyse, biz kendi ekonomik yatırımlarımıza odaklanmaya devam edelim. Ekonomik olarak şu sıralar ciddi bir yükselişteyiz ve <clears throat> bu ekonomik yükseliş dünyadaki konumumuzu da tabii ki de etkileyecek. Bu bölümün başında yanlış hatırlamıyorsam yirmi yirmi beşinci sıra arası bir bölgedeydik. Fakat şu anda on altıncı sıraya kadar yükseldik abicim. Yaptığımız ekonomik yatırımların da etkisiyle. Yani gayet iyi bir durumdayız gerçekten de. Asimilasyonlar ne alemde? Onlar da güzel. Belgrad sonunda yüzde yüzün üzerine çıkmış. Harika.
Yapma etme ya. İtalyan Somalisi Yunanistan'ı ele mi geçiriyor gerçekten şu anda? Gerçekten mi abi ya? Ya bak Yunanistan. Sana biraz destek verecektim. Param da kalmamış ya. Tamam. Tamam. Sakin ol Yunanistan. Sakın ölme. Tamam mı? Aynen. Al şu elli dört bin dukatı. Direkt sana armağan ediyorum kardeşim. Al bunu. Al kaynak da al benden. Ee, hatta sana ticaret talep edip bütün paramı vereceğim abi. Al bütün kaynağımı ve bütün paramı veriyorum sana. Evet gayet güzel. Bence buradan comeback atarlar artık. Değil mi? Atarlar. Atarlar. Atsınlar direkt, zaten ben saldıracağım. Ee, al kaçı, koçum. Bak yine bütün paramı sana veriyorum. Ticaret talep et. Bak hem yine bütün paramı hem de yine bütün kaynaklarımı sana veriyorum sevgili Yunan. Al şunları, bir şeyler yap kardeşim. Hadi seni benim ele geçirmem lazım. Ya bir tane Yunan yarımadası için bütün İtalya ile savaşa girmek istemiyorum gerçekten. Lütfen rica ediyorum. Hadi Yunanistan. Haydi oğlum. Bastır biraz. Al bak biraz daha armağan gönderiyorum. Al. Cebine harçlık yaparsın hadi. Evet şu anda İtalyanlarla Yunanlar arasındaki savaşta Yunanları ciddi bir biçimde desteklememize rağmen evet sonunda. Şimdi benim zamanım abi. Geliyorum. Hemen Yunanistan'a bir savaş ilan edelim. Başka bir devlet Yunanistan'ı ele geçirmeden önce bizim Yunanistan'ı ele geçirmemiz son derece önemli. Gayet güzel. Hiçbir toprağı, hiçbir toprağı İtalyanların almasına izin vermememiz lazım. Aa, ben orada İtalyanların ordusunu öldürdüm değil mi? Evet, büyük ihtimalle öyle bir şey yaşandı abi. Orada bir İtalyan ordusunu öldürdüm ben ama kimi öldürdüm bilmiyorum. Umarım savaşa girmeyiz abi. Umarım. Şu an böyle beklenmedik bir savaşa hazırlıklı değiliz. Girmedik lan galiba. Güzel. Ben mi yanlış gördüm acaba? Galiba ben yanlış gördüm. Sanki biz orada bir İtalyan ordusunu öldürdük, yok ettik ya. Oo, yapma onu ya. Evet abi, Mora'dan bir tane toprak maalesef İtalyanların eline gidiyor. Evet, bir de maalesef kapitülasyonu da onlar tamamladılar abi. Evet, yani Mora Yarımadası'nı İtalyanlarla bölüşmek zorunda kaldık dostlar maalesef. Mora Yarımadası'nın artık bir kısmı İtalyanlarda, bir kısmı Sırplarda. Ama gün gelecek ben İtalyanları oradan atacağım, merak etmeyin. Mora Yarımadası'nı almasalardı benim İtalyanlara karşı bir husumetim, bir düşmanlığım yoktu. Ama Mora'da toprak aldıkları için, benim alacağım topraklara göz diktikleri için artık İtalyanlarda bir husumetimiz var dostlar. Gelecek yıllarda onları Mora'dan atacağız, merak etmeyin. Ve hatta belki Sicilya'yı da ele geçireceğiz. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Şöyle birkaç asker alma işlemiyle isyancıların karşısına çıkalım. Gayet güzel. Bu bölgede İtalyanlar e, ciddi manada bir e, Yağma yaptıkları için şu anda bölgede bir huzursuzluk söz konusu. Bu huzursuzluğu ortadan kaldırmak için de vergileri düşürmemiz lazım. Bir yandan da ekonomik yatırımlarımıza devam edelim. Gayet güzel abi. Şu anda her şey iyi gidiyor açıkçası bizim açımızdan. Zaten artık yavaştan bu bölümü de burada noktalayabiliriz dostlar. Sınırlarımız gerçekten gün geçtikçe güzelleşmeye devam ediyor. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklerden Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir ve Instagram hesabımı takip alabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.